Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> bir kız çocuğunun bir abiyle büyümesini izleyeceğiz. Birazcık delirecek. Sen bana delirtecek mi dedin kardeşini? Hayır, öyle bir şey der miyim? Hı, tamam, akıllı ol deme. Neyse, abi gördünüz. Birazcık deli. Ben deli falan değilim. Tamam, seninle uğraşamam. E doğru. Abone ol he. Abone ol. Ay, ay. Neyse, iyi seyirler, iyi eğlenceler. Uş, uş. Dede, dede. Efendim evladım. Kardeşim ne zaman gelecek? <laughs> Anneannene sor vallahi billahi. Ay dur, ben de bir tuvalete gideyim. Anneanne, anneanne. Efendim evladım. Kardeşim ne zaman gelecek? Telefonun yok mu senin evladım? Yok. Ha. Hmm. Ha. Bir yarım saate gelirler herhalde. Tamam anneanne. <laughs> Evladım birazcık daha sessiz olsam başım götürmedi. Tuvalet neredeydi be? Üç katta. Uy, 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 çok heyecanlıyım. <laughs> Dede çok heyecanlıyım. Maç izleyelim mi? Gel yanıma evladım. <laughs> Ve anne gelmiştir. Ve kardeş de gelmiştir. Cidden mi? Geldiler değil mi? Gelin ölmüş, damat ölmüş mü? Tamam.
Hiç kimse ölmedi. Evet, tamam. Ne? Damat mı ölmüş? Yuppi! Hiç kimse ölmedi. Ölüm kalım falan yok. Hı. Ay boşuna efor sarf ettim. Ay, haberleri açayım bakayım. Tamam. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Annemler gelmiş olmalı. <laughs> Çıkırt. Ay çekil oğlum. Ay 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 ay. Aa, hoş geldin baba. Hoş geldin anne. Hoş bulduk oğlum. Kardeşim çok tatlı. Çok tatlı. <laughs> Ay. Hoş geldin kızım. Hoş bulduk anne. Ay. Yok bir şeyim. Hoş geldin damat. Baba. Hoş geldin kızım. <laughs> Neyse ben odama çıkıyorum. Tamam oğlum. Veya yok, burada dedemle haber izleyeceğim. Tamam oğlum, ben de şöyle şey yapayım. Oğlum. Baba vedalaştık ya. Ne vedalaşması oğlum? Ay işte. Çocuğu da şöyle koyayım. Şunu da şöyle koydum mu? Tamam. Çocuğu uyuttum, bakın sessiz olun. Tamam kuzum.
Part 2 için lütfen ama lütfen like atın demeyeceğim. Çünkü video bitmedi. <laughs> Şaka yaptım. Arkadaşlar, daha fazla çocuk 6 yaşına gelince ve şuradaki delikanlı da, aslında delikanlı değildi, neyse. Delikanlı da büyüyünce bana delikanlı mı dedin, seni sevmeye başladım. Hı hı, büyüyün. Kardeşim bir büyüsün, göreceğiz. Neyse. <laughs> Evet, iyi seyirler. Sürekli ama sürekli sınavlar ya. Yeter yeter. Neyse, birazcık mola vereyim. Abi günaydın. Günaydın bok. Ya ne yapıyorsun ya? Birazcık önüne baksana. Sana mı soracağım? Evet, bana soracaksın abi. Sana sormayacağım. Hayırdır? Asıl sana hayırdır. Sana hayırdır lan? Hayırın başı bayırdır lan. Kızım, oğlum yapmayın. Anneannenizi ve dedenizi üzüyorsunuz. Anne. Ya bu anneannemle dedem neden sürekli bizimle yaşamıyor? He? Neden evlerinde yaşamıyor? Bizimle yaşamıyor dedim ya. Şununla sinir oldum. Ondan dilim dolandı. Ay! Aa! Acıttın lan. Aptal. Şşt. Ne biçim laflar onlar? Bundan öğrendim. Hatta bak şerefsiz. Ne? Ne? Yalan atma. Mal. Aa, o ne demek?
Keşke sen de kız olsaydın. Ne? Kız mı? Kız mı olsaydım? Kız. Ben. Ben. Kız olsaydım. Ha? Tamam. Tamam. O zaman ben etek giyeyim bir. Sahnede bir şöyle göt kıvırtayım bir. Kız olayım. Olur mu? Ha, cinsiyetin kız olsaydı keşke. Ya bir erkeğe... Tamam o zaman. Baba keşke kız olsaydın. Lan senin ama... Lan ya tamam. Vurmayın birbirinize. Ya sizden zapt edemeyeceğim. Sen keşke erkek olsaydın. Sus, kapa çeneni. Vallahi seni gebertirim he. Bak. Keşke erkek olsan. Seni gebertirim. Acıttın şerefsiz. Ha, şerefsiz kelimesini de kullanayım o zaman. <laughs> Tamam. Hayır, sakın abinden öğrendiğin hiçbir kelimeyi kullanma, tamam mı? Tamam. A ayrı, M ayrı, K. Sen ne diyorsun be? Onu da bundan öğrendim. Vallahi ben öğretmenim bunu vallahi. Vallahi da mı küfür? O küfür değil canım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da mı küfür? Anne bu hiçbir şey bilmiyor ya. Biz seni cami avlusundan bulduk. Bu da mı küfür? Seni cami havlusundan bulduk mal. <laughs> Bak gene yeter. Sen bana nasıl kız dersin, o kız olsan dersin ben. Ve birazcık büyüyünce ve benim yerime başka biri olacak arkadaşlar. Bir dakika. Çık. Gel bakalım. <laughs> Ben geldim. Evet, şimdi kıyafetlerimi sana vereceğim. Ve sen de vermeyeceksin. Ah, teşekkür ederim. Eteğini istemiyorum. Tamam. Kolyeni ver yeter. Tamam. Bir dakika. <laughs> Veya ben düşündüm de hiçbir şey istemiyorum ya. Ben böyle sade daha güzel. Ben böyle sade daha güzel. Tamam. Hepsi büyüyünce, genç kız, genç erkek olunca. Anneanne ve anneanne ve dede ölmüş.
Arkadaşlar bu arada takma tırnak yani bunlar. <laughs> Bu arada kanalın ismi LPS Macarons TV olacak. Daha fazla ona o gelmiş çünkü. Neyse. <sighs> İyi seyirler. Günaydın abi. Günaydın kardeş. Kardeş mi? Ben senin okuldaki arkadaşın mıyım be? Evet. Evet. Sana laf yetiştiremem. Aa, erkek arkadaşına gideceksin değil mi? Ne alakası var? Melih'lere de mi? Hayır, o olsa Melis derim. Mal. Şşt, kavga etmeyin bakayım, tamam mı oğlum? Kardeşini lütfen üzme. Tamam mı kızım? Lütfen abini üzme. Bugün abi kardeş günü yapmayacak mısınız? Bugün abi kardeş günü minişlerde. Miniş abi kardeş günü bugün. Aa, aynı olmuşuz. Morcuk. Efendim LPS Macarons TV. Bak tırnaklarımız aynı olmuş. Aa, <laughs> evet. Neyse. Senin rengi benim tırnaklarım, aman neyse. Tamam. Hı hı. Videomuz bitmiştir. <laughs> Çok az oldu bu bölüm ama mecbur bu kadar. Yani videoda çok uzun olmasın yani. 14 dakika. Neyse arkadaşlar. <laughs> Tırnaklarım güzel mi? LPS Macarons TV'ye bağlanıyoruz. LPS Macarons TV. Efendim? Bir tane YouTuber'dan çalmış olmayalım bu ismi. Çaldık demeyelim de aldık. Neden? He? Neden? Çünkü beğendim ismi. Evet de Miniş Dünyası da olabilirdi. Değil mi? Evet olabilirdi ama ben bunu daha da çok beğendim. Çalıntısın sen, çalıntı. Sensin çalıntı be. <laughs> Çalıntı sensin. Aa, boynum. Ah, Ay, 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 ay. Sakin olun. Tamam, miniş dünyası. Yok, o kadar da bir şey olmadı. LPS Microsoft TV. <sighs> Ben de cidden bir şey oldu zannettim ablacığım. Ya, oldu zaten abla, boynum kırıldı. Aynen aynen. Heh, görüşürüz ha. Görüşürüz. Sana değil, izleyicilere abone olup like atmayı unutmayın.